Avrupa'da da herkes istediği gibi konuşuyor. Kimse de kimseye hesap sormuyor. Bilen de bilmeyen de. E bunlar yanlış şey. Sonra Müslüman Müslümana nasihat eder. Müslüman Müslümana cihat etmez. Cihadı kime edersin? An, orada Yunan var. Kavga istiyorsan Yunan'dan harp et. Buna cihat denir. Benim sana yaptığım sohbetin adına nasihat denir. Senin bana yaptığına da nasihat denir. Benim de hatam olur, senin de. Buna ikaz denir, irşad denir. Anlatabildim mi? Ha, cihat kime yapılır? Haşa, Cenab-ı Hakk'ı inkar edene yapılır. Müslüman Müslümana tokat atar mı ya? Orada nifak var. Evet muhterem arkadaşlarım, bazı terimleri yanlış kullanıyoruz. Eğer Müslüman Müslümana cihat kelimesi adı altında yaklaşırsa o toplumun içerisine korkunç bir nifak girer. Efendim, e, Hazreti Hüseyin'i şehit eden Yezid caminin kapısı önüne adamları koyuyor. Bana diyor biat ederseniz Müslüman, etmeseniz kafirsiniz ona göre. Ha. Zorla biat alıyor. Olmaz, bunlar yanlış. Ee, kaldı ki hür dünyanın geldiği şu noktada İslam'ı bu mantık ve mantaliteyle yorumlayıp anlatmak hiç kimseye bir şey kazandırmaz. Bunlar birer siyasi ihtirastır. Siyasi ihtiraslarımızın kurbanı dini kimse yapamaz. Ben şahsen üzerime düşen vazifeyi ikaz etmektir. Bunu yapıyorum. Bunu sadece burada değil, Türkiye'de. Gıyaben değil, konferanslarda. Hatta gerekirse muhatapların yüzüne karşı yapıyoruz. Yanlış anlamayın. Değil mi? Ulul emir odur. Milletine hizmet edendir, ulemasına hizmet edendir, irşad ehline hizmet edendir. Onlardan hizmet bekleyen değil. Benim sahip olabilmem için gideceğim, ona kayıt olacakmış. Şuraya kafaya bak ya. Yani nikah altına alacakmış. Bunlar yanlış. Merkezi otoriteye e, onunla beraber olmak.